101 yıl önce 16 Mart 1920'de sabaha karşı İngiliz, Fransız, İtalyan ve Yunanlı deniz piyadeleri İstanbul'u işgale başladılar. Harbiye ve Bahriye Nazırlıkları başta olmak üzere tüm hükümet binaları, telgraf merkezleri, Türk Ocağı binası, karakol ve kışlalar, silah depoları ele geçirildi. Şehzadebaşı Karakolu'nda 6 er şehit edildi. 15'i yaralandı. İstanbul ve çevresinde sıkı yönetim ilan edildi. Gazeteler yasaklandı. Beykoz'da çeteci diye 27 taş ocağı işçisi öldürüldü. Direnişçi örgütlere üye olmak ya da yardım etmek ölüm cezası sebebiydi. Yalnızca Türkleri yargılayacak özel askeri mahkemeler kuruldu. İngiliz birlikleri 16 Mart akşamı meclisi sardılar. Hüseyin Rauf ve Kara Vasıf Bey ve 85 milletvekili tutuklandı. 11 Nisan 1920'de Osmanlı Meclisi kapandı. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'nin kuruluşuyla bu işgal süreci birbirine paraleldir. İngiliz Muhipleri Cemiyeti ya da Türkçesiyle İngilizleri Sevenler Derneği kurulalı henüz bir yıl olmuştu. O bir yıl çok önemli bir bir yıldı. İngilizlere muhabbet duyanlar, para ve güce aşık olanlar İngilizlerle el ele vermişlerdi. Çok kısa bir süre içinde İngiliz Büyükelçiliği'nin görevlendirdiği adamlar içerideki işbirlikçileri tespit etmişlerdi. Papaz Frew, Tercüman Ryan ve General Deeds operasyonu yönetenler de kendilerine parmak kaldıran Said Molla gibi birçok hainle el ele vermişlerdi. İngiliz Severler Cemiyeti'ni içeriden birilerine kurdurmuşlardı. Said Molla bu işi üstlenmişti. Taktik İslamcı tarikatlarla işbirliği yapılarak büyük kitleleri etkilemekti. Sonuç İngiliz İslamı olacaktı. İngilizce bir İslam. 21 Mayıs 1919'da İngiliz Muhipleri Derneği kuruldu ve Alemdar gazetesi sevinç içinde bunu ilan etti. Birkaç ay sonra Said Molla Papaz Frew'a yazdığı mektupta cemiyetin gizli amaçlarını şöyle aktarıyordu, okuyorum. Anadolu'da ayaklanmalar çıkarmak, cemiyetin gizli amaçları bunlar. Milli iradeyi felç etmek, kurtuluş için tek yolun İngiliz himayesi olduğunu yaymak, Suriye, Filistin, Irak'ı İngiltere'ye bağlamak için çalışmak ve bu çalışmalar sonuç vermişti. 1919 ve 1920'de Aznavur İsyanı, Bolu Düzce İsyanları, Konya Bozkır İsyanı, Cemil Çeto Kürt İsyanı, Pontus Rum İsyanı, Yozgat Zile İsyanları, İngilizlerden gelen altınlarla bu isyanlar örgütlenmişti. Devamı da gelecekti.
İngiliz Muhipleri Cemiyeti kurulduktan bir yıl sonra 16 Mart 1920'de İstanbul'u İngiliz çizmesi çiğneyecekti. Türkler sokağa çıkamaz haldeydi. İngiliz sever Alemdar gazetesi geç kaldılar, daha önce gelmeliydiler demişti. Papaz Fru Said Molla ile el ele İngiliz çıkarlarına uygun bir İslam propagandası yapıyordu. İngiliz Muhipleri Cemiyeti'ne mensup imamlar vardı ve sayıları giderek çoğalıyordu. Bu imamlar Yunan işgal kuvvetlerine destek vaazları veriyorlardı. Kendi milletlerinin katline seyirci kalıyorlardı. Bu arada Şeyhülislam Dürrizade'den sadrazamlara, nazırlara kadar İngiliz parası cebine girmeyen hain kalmamıştı. Anadolu'da Kurtuluş Savaşı için şuralar toplayan Mustafa Kemal'in kellesini istiyorlardı. Mütareke basını Ali Kemal'in yazdığı Peyami Sabah, İngiliz parasıyla çıkan Yeni İstanbul Gazetesi, Refi Cevat Ulunay'ın Alemdar'ı, Anadolu'daki direnişi örgütleyen Mustafa Kemal Paşa için cezası idamdır manşetleri atmışlardı. Padişah Vahdettin İngilizlerle gizli anlaşmalar yapıyordu. Bugün zavallı saltanatın yürek burkan hikayesini yazanlar ve Amerika adına Neo-Osmanlı düşüncesine zemin hazırlayanlar bu gizli anlaşmaları gayet iyi biliyorlar. Bu anlaşmaya göre saltanat 1. İngiliz mandasına girmeyi kabul etmişti. 2. Bağımsız Kürdistan projesinin hayata geçirilmesini kabul etmişti. 3. Hilafet nüfuzunun İngiliz çıkarları için diğer Müslüman ülkelerde kullanılmasını kabul etmişti. 4. Türk milli kuvvetlerini bastırmak için hilafet ordusu oluşturmayı kabul etmişti. Ve 5. Kıbrıs'tan tümüyle vazgeçmeyi kabul etmişti. İngiliz Severler Cemiyeti tek başına değildi. Kürt Teali Cemiyeti de Said Molla ile el eleydi. İngiliz kontrolündeki Askeri Nigahban Cemiyeti vatanseverleri yok etmekle görevliydi. Sahte imamlarla milli direnişi kırmak için uğraşan Teali İslam Cemiyeti de İngiliz parasıyla iş çevirmekteydi. Türk Zabıta-i Hususiye Teşkilatı İngiliz fonu ve emriyle Mustafa Kemal'in yanında olanları avlamakla görevliydi. Bugün de gerek İslam'ı, gerek solu, gerekse Türkçülüğü kullanarak Batı'yla el ele bu vatana ihanet edenler var. Bir işgal olsa mutluluk çığlıkları atacak olanlar var. Dışarıya ruhunu satmış devlet yöneticileri var. Onlara Said Molla gibilerin sonunu hatırlatmak isteriz. İngiliz muhibi Said Molla ve diğer işbirlikçiler Paris'te, Roma'da, Atina'da, Kahire'de dolanmışlar, Batılı devletler adına ajanlık faaliyeti yapmışlar, vatansız ve şerefsiz olarak tarihin derinliklerinde yok olmuşlardır.
Mustafa Kemal Atatürk'ün naçiz bedeni 83 yıl önce toprak olmuştur ama düşünceleri en taze şekilde bizlere yol göstermektedir. O bizde yaşamaktadır ve bizimledir. Siz ölürseniz biz ne yaparız diyen köylüye Atatürk sensin demiştir.